Ben dedi yolum budur abi dedi. Peki. O yolu seçmişse saygı duyduk kendisine. Kendisinin yaptığı filmlerle, topluma vermek istediği hizmetlerle, kendinin seçtiği bir yoldu. Sülalede hepimiz kendisine yardım ettik. Hiçbirimizin medyayla işi yoktur. Bizi kimse tanımaz. Bakın dikkat edin. Çok önemli. Neden? Kendi yolu, kendi kararı. Biz bir şey diyemeyiz.
Peki.
Nitekim hayır efendim.
Aranızda tartışma oldu mu Turgut Bey?
Hiçbir yönde yoktur. Hiçbir yönde. Sadece okuldaki babamın yüzde beş hissesi konusu vardır.
Hı hı.
O da hala devam ediyor. Kanuni bir hakkımdır. Anonim şirket olduğu için orada kendisinde ve sağda sola hisseleri dağıtmışlar. Yanlış yapıyorsunuz. Ben para peşinde değilim. Parayla alakalı değil. Hakları doğru yapın. Yazlıklar, kışlıklar, e, miraslar bölüşüldüyse okuldaki babamız doksan sekizde vefat etti.
Anne babanız sağ mı? Anne baba? Allah rahmet eylesin.
Annemiz de iki bin altıda vefat etti. kırk beş sene evvel bu vazife verildi bana.
Allah rahmet eylesin.
Sülaleye bakmaya mecburum. Üregül olan hepsine sonuna kadar yardımcıyım.
Şimdi Turgut Bey şöyle de bir...
Ya şimdi ben bu yeğenlerimi de çok açık olarak konuşuyorum, affediyorum. Amerika'da okudular ama herhalde biraz saygının dışında. Burada bir cenaze varken bu konuşulmaması lazım. Affediyorum hepsini çünkü Üregül. Ben onların amcasıyım. Resmi olarak, Üregül olarak amcasıyım. Hepsini affediyorum. Sorun değil.
Ama aile bunu kabul etmiyor. Yani sizin devraldığınız...
Efendim sorun değil. Ailenin kabul etmesi değil, resmiyet vardır. Secere dağıttım hepsine. Secerede üç yüz elli senelik seceredir. Hepsi Üregül diye isimleri var.
Val...
Bakın.
Şimdi e, beyefendi aile kabul etmediği zaman nasıl bir secere dökeceğiz anlamadım.
Beni kabul et. Bakın hanımefendi, siz secerenin ne olduğunu bilmiyorsunuz galiba.
Aile şu anda sizi neden yok sayıyor?
Mahkemeler tasdik eder bunu. Secereye göre miraslar bölüşülür.
Anladım, ben onu anladım da mahkemenin, evet mahkemeler tasdik eder ama kalbim benim e, bunu kabul etmiyorsa da kimse bir şey diyemez.
Hanımefendi o saygısızlık, o, o saygısızlık üç yüz elli senelik bir ailede bir iki tane gencin bir şey konuşmaz. Onlar da yarın olgunlaşınca ellerine evraklar verdim. Hiç de bir şey talep etmedim. Bu benim vazifemdi. Onun için siz daha secerenin, müsaade edin, müsaade edin.
Siz ne evrağından bahsediyorsunuz? Siz sanırım olayların maddi boyutundan bahsediyorsunuz.
Siz daha secereyi bilmiyorsunuz. Secere üç yüz elli senelik resmi mahkemelerin tasdik ettiğidir.
Be, beyefendiciğim biz secereden bahsetmiyoruz. Manevi olarak cenazenin yanında olmanızı istememişler. Ben ondan bahsediyorum. Mahkemeye gidene kadar.
Hanımefendi benim vazifem, siz cenazeye ne yaparsanız yapın, benim ailede vazifem hanımefendi.
Evet.
Onun ölümünden sonra mezara kadar bütün aile büyüklerini götüren kişiyim ben.
Ben de size katılıyorum. Diyorum ki neden aile bu vazifeyi yok sayıyor peki?
Aile yok ortada.
Ya sayabilir, ben herkese cici mi yapacağım? Yapabilir, söyleyebilirler. Genç bunlar, Amerika'da okudular.
Ha, genç bunlar, anladım. Sizin Tarık Bey'le sorununuz yok yani.
Tabii affet, affetmek bendendir. Aile bu, Üregül soyadındalar. Değiştirsinler soyadlarını eğer istemiyorlarsa.
Turgut
Öyle mi?
Ama bu Üregül soyadı yalnız ben değilim ki.
Bey.
En az belki iki yüz kişi var. Daha tanıyor musunuz?
Turgut Bey.
Secere dediğim budur yani. Bu çok derin bir konudur yani.
Tamam Turgut Bey, onların, o çocukların amcası olduğunuz, Tarık Akan'ın ağabeyi olduğunuz e, biliniyor zaten.
Evet.
Yani bunun e, ekstra getireyim belgesini koyayım demenize gerek yok aslında.
Doğrudur. Ay verdim efendim, verdim. Bütün aileye dağıttım. Hiçbir şey talep etmedim.
Tamam.
Bu benim vazifem.
Şö- şöyle bir şöyle bir iddia var.
Dağıttım.
Şimdi ben sağ taraftayım ve dinime bağlı bir insanım diyorsunuz ya.
Evet. Doğrudur.
Bir de şöyle söylenen, benim kulağıma gelen bir bilgi var.
Evet.
Siz o e, oraya hastaneye gidip cenazeyi alıp, Tarık Akan'ın cenazesini alıp Dini vecibelere göre her şeyi e, halletmek istemişsiniz aslında.
Hayır. Doğrudur. Doğrudur. Neden? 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 Aile, bakın anlatıyorum, yüz elli sene cami imamları var. Resmi olarak öyle olmasını istedim ama ailesi buna karar verdi. Beethoven, Mozart yaptılar. Tamam, bir şey demedik. Mühim olan vazifenin yapılmasıydı.
Hmm.
Öyle takdir ettiler. Bana kalsa böyle yapmak isterdim.